Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber châélisá♡catw, umarım doğru okumuşumdur kanal ismini, Blackpink edit videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Diğer videoda da Y Jolie kanalını izleyeceğiz arkadaşlar ve Çüz Jalü'de, yani çok değişik isimler arkadaşlar bunlar. Güzel editler yaptıklarını düşünüyorum ben bu arada. İzlemiştik mesela K-drama editleri yapan bir kardeşimiz vardı. İzledik ve tepki verdik. Onu da kanalda bulabilirsiniz. Diğer videoda hangi kanalları izlemeliyiz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugün châélisá♡catw hesabını izleyeceğiz. Başlıyoruz bakalım. Nur Koş diye bir video. Annem kızım dışarıda yüz yirmi iki Zortuşka ve Kalvis yetmiş dört kişi. Popülerleri izleyelim bakalım arkadaşlar. Nasıl videolar yapıyormuş. Tarihteki bazı gizemler. Kur'an'da geçenlerin Kur'an'da geçen İrem şehri nerede? Hazreti Süleyman'ın yüzüğü nerede? Hazreti yani kaç kilosun? üç yüz elli beş kilo musun cidden? Az yesene biraz. Ben bile senden daha zayıfım. Şu pideni bir al. Çok iğrenç görünüyor. Köyden pide işte. Allah'ını çok benzer. Yavaş yes. Maalesef arkadaşlar böyle insanlar var. Yani insanları böyle dış görünüşüyle yargılayan. Yani sana ne deyip geçin arkadaşlar. Hiç umurunuzda olmasın. Neden böyle bir video yaptın kardeşim? Rastgele bilgiler. Bir öğretmen zili çaldıktan sonra öğrencileri sınıfta ceza olarak tutması yasaktır. Bunu yaşamayan yoktur arkadaşlar. Ceza olarak çok konuşuyoruz diye arkadaşlar. Yani sınıftaki herkes birbiriyle konuşuyordu. Hoca sus demesine rağmen yine konuşmaya devam ettikleri için zil çaldı ama biz teneffüse çıkmadık arkadaşlar. Böyle bir haksızlık olabilir mi? Teneffüse çıkmamak. Zaten on dakika mı on beş dakika mı ne falan teneffüs diye biliyorum. Şu anda kaç dakika yorumlara yazın. Yani on beş dakika rezil etti. Yeni videolarından birkaçını izleyelim.
Encosta nas meninas que tá dançando, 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 dançando de costa, encosta, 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 encosta nas meninas que tá dançando, dançando.
Nasıl bir diğer Kapış. Hadi bakalım. Bence güzel editler yapıyor arkadaşlar bu kardeşimiz. Aktif bir kanal zaten toplulukta falan. Siz gidip göz atabilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi Blackpink videoları yapıyor. Çok eğlenceli bir kanal olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Diğer videoda hangi YouTube kanalını izleyip tepki verelim yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenip abone olsanız da gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Önceki tepki videolarıma gitmek için ekrandaki videolara tıklayabilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Kaçtım ben. Bay bay.